Suna'nın Elinden YouTube kanalındasınız. Bugünkü çalışmamızda hazır triko yakalarını nasıl uygulayabileceğimizi birlikte detaylandıracağız. Aslen bu çalışmamızın konusu hem başlangıcı hem bitişi hazır trikoymuş gibi örülen kazak yakalarının detaylandırılması. Gördüğünüz çalışmayı ebruli bir iple hazırlıyorum ama yaka sıralarım oldukça koyu renklere denk geldiği için açık renkle yakamızı beraberce uygulayacağız. Bu yaka çalışmasında 3,5 numara şişler kullandım. 2'ye 2 lastikle ilerledim. Beden kısmına geçtikten sonra da 3,75 numaralı şişlerle çalışmamı devam ettiriyorum. Şimdi bugünkü çalışmamızda ise aynı markanın bir başka ipiyle devam edeceğiz ve 4 numara şişlerle yaka parçamızı aynı sayılarla hazırlayacağız. Çalışmamıza bilahare atmayı hedeflediğimiz bir yünle başlıyoruz. Kullanmayı hedeflediğimiz şişimizin üzerine gerekli gördüğümüz, hesap etmiş olduğumuz ilmek sayısının yarısı kadar ilmek atacağız. Benim örneğimde 100 tane ilmeğe ihtiyacım var. Demek ki 50 tane ilmekle hazırlanacağım. 50 tane ilmeğimi hazırladıktan sonra bir tane de kaynaştırma ilmeği çalışıyorum. Ve şimdi daha önce 2'ye 2 yuvarlak lastik çalışmasında uyguladığımız biçimde ilerleyeceğiz. Ki şu anda bu çalışmanın linkini de görmektesiniz. Dolayısıyla bu kez sessiz ve biraz daha kısa olarak başlangıç sıralarımızı göstereceğim.
50 ilmekle kurduğumuz hazırlık sıralarımızı kendi yünümüzle 3 sıra haroşe diş uygulayarak çalıştık. Atacak olduğumuz yünümüzün üzerinde de bir sıra kendi yünümüze ait haroşe diş izlerimiz görünmekte. Çalıştığımız son iki ilmeğin hizasında atacak olduğumuz yünün içerisinde kalmış olan asıl yün rengimizle oluşturduğumuz dişleri bir işaret iğnesine aktarıyoruz. Ve 50 ilmekten 100 ilmeğe, yani tam sayıyla 2'ye 2 lastiğe geçmeye hazır konuma geçiyoruz. Sıranın başlangıcındaki iki ilmeği bir ters ve iki ters olarak çalıştıktan sonra atacak olduğumuz yünün üzerinde bu ilmeklerin iz düşümünü oluşturan haroşe dişleri gözlemliyoruz ve önce ikinciyi sonra birinciyi sol şişimize aktarıp bunları sırayla birinciyi ve ikinciyi düz olarak örerek çalışmamıza katıyoruz. Şimdi yukarıdan bir ters ve iki ters ve aşağıdan sırada gelen iki tanenin önce ikincisini sonra birincisini şişimize alıyoruz ve bunları bir düz, iki düz şeklinde çalışıyoruz. Bir kez de sessiz yapalım.
Ve sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sıramızın son 6 ilmeğini birlikte çalışalım. Yukarıdan 2 ters, aşağıdan iz düşümü olarak ikincisi ve birincisini alıp bunları sırayla birer düz olarak çalışıyorum. Yukarıdan 2 ters, aşağıdaki iz düşümleri ikinciyi ve birinciyi şişime aktardıktan sonra önce birinciyi, sonra ikinciyi düz olarak çalışıyorum. Ve son 2 tane ilmeğimize geliyoruz. Bunları bir ters ve iki ters olarak çalışıyoruz. Aşağıdaki iz düşümlerini daha önce işaret iğnelerimizi alarak saklamıştık. Bunları da birer düz ilmek olarak çalıştığımızda 100 tane ilmeğe çıkmış durumdayız. Ve bütün ilmeklerimizi 2 düz 2 ters örmüş durumdayız. Aşağıdaki daha sonra atacağımızı söylediğimiz ipimizi kesip devreden çıkartabiliriz. Ve daha önceki 2'ye 2 yuvarlak lastik çalışmamızda da daha detaylı biçimde incelemiş olduğumuz 2'ye 2 lastik kurma sıralarımızı tamamladık. Şimdi istediğimiz kalınlığa gelene kadar 2'ye 2 lastiğimizi devam ettirmek suretiyle yakamızın etrafında ilerliyoruz. Tamamen aynı sayılarla yarım numara daha büyük şişle ve farklı yünle uygulamakta olduğum lastik sıralarımı ebruli yünlü çalışmam üzerinde 3 santim kadar devam ettirmişim. Bu çalışmada ise 2 santimde lastik sıralarımı nihayetlendiriyorum ve lastik sonrası elastikiyeti sağlayan sıralarımıza geçiş yapıyoruz.
Başlangıç noktamız bir ters ilmekti. Bunu bir ters ilmek olarak çalışıyoruz. İlmeğimizi takip eden aradan bir ilmek çekip çıkartıyoruz ve bunu bir düz ilmek olarak çalışıyoruz. Takip eden ters ilmeği ters olarak çalışıyoruz ve bir sonraki aradan yine ilmek çekip çıkartıp bunu da ilmek alış biçiminize bağlı olarak bir düz ilmek olarak örecek şekilde çalışıyoruz. Peşinden iki tane düz ilmeğimiz geliyor. Düz ilmeklere geldiğimizde de aynı biçimde her ilmeği iki taneye çıkartacak şekilde ilerleyeceğiz ve döngümüzü de bozmayacağız. Yani bir ters bir düz döngüsüyle devam ediyor olacağız. Öncelikle düz ilmeğin bacağından tutuyorum. Sol şiş üzerine bir ilmek oluşturup bu ilmeği sırası öyle geldiği için ters ilmek olarak çalışıyorum. Akabinde düz ilmeğin kendisini yerinden, bir sonraki düz ilmeği bir sıra aşağıdaki bacağından tutup sol şişime alıyorum ve bunu bir ters ilmek olarak çalışıyorum. Düz ilmeğin kendisini düz olarak. 4 tane ilmekten 8 tane ilmek oluşturmuş durumdayım. Döngüm ise bir ters bir düz. Devam ediyoruz.
Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıramızın sonuna kadar ilerlediğimizde ilmek adedimiz iki katına çıkmış durumda. Bir ters bir düzlük döngüyle her bir ilmeği iki taneye çıkartmak suretiyle elastik bitirme yapacak olduğumuz sıralarımıza başlamış olduk. Bu sıramız birinci sıramızdı. Şimdi ikinci sıramıza başlarken ters ilmekleri örmüyoruz. Önünden geçiyoruz ipimizle ve düz ilmeklerimizi örüyoruz. Ters ilmeğimizi örmüyoruz. Düz ilmeğimizi örüyoruz. Ters ilmeği örmüyorum. Önünden geçiyorum ipimle ve düz ilmeği örüyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerleyip ikinci sıramızı tamamlıyoruz. İkinci sıramızın sonuna kadar ters ilmeklerin önünden geçip düz ilmekleri örerek devam ettik. Başladığımız noktaya yeniden geldiğimizde bu kez ters ilmekleri örüyoruz. İpimizi arkaya alıp düz ilmeklerin arkasından geçirmek suretiyle örmeden devam ediyoruz. Takip eden ters ilmeği örüyoruz. Düzü örmeden sağ şişe, ip arkadan. Ters ilmeği örüyoruz. Düz ilmeği örmeden. İpimiz arkadan. Son kez ters ilmeği örüyorum. İp arkaya, düz ilmeği örmeden arkadan dolaşıp takip eden tersi örerek. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Ve sıramızın sonuna kadar sadece ters ilmekleri örüp düzlerin arkasından ipimizle geçmek suretiyle devam ettik. Başladığımız noktaya yeniden geldiğimizde bir kez daha tersleri örmeden önünden geçeceğiz ve düzleri örerek devam edeceğiz. Terslerin önünden örmeden geçiyoruz ve düzleri örüyoruz. Terslerin önünden ve düzleri örerek. Terslerin önünden düzleri örerek. Sıra sonuna kadar bu şekilde döngümüzü bir kez daha değiştirmiş olarak devam ediyoruz.
Çalışma sıramızın sonuna kadar terslerin önünden geçip düzleri örerek devam ettikten sonra yeterince elastikiyet oluşturduğumuz için takip eden her iki ilmeği bir ters bir düz, bir ters bir düz gelen ilmeği ikisini bir arada düzden kesmek suretiyle yeniden yakamıza gerekli olan 100 ilmek adedine inmek üzere ilmeklerimizi azaltıyoruz. Bir ters bir düz ilmeği ikisini bir arada düzden keserek sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Çalışma sıramızı birlikte tamamlayalım. Başladığımız noktaya yeniden döndüğümüzde esnek yaka çalışmamızı tamamlamış durumdayız. Arka yönden ve ön yönden görüntüsü bu şekilde. Hem yaka kenarı hem temel örgümüze geçmeden önceki elastik sıralarımız bu şekilde nihayetlenmiş oldu. Arzunuza bağlı olarak şimdi bir sıra ön tarafta da süsleme sırası istiyorsanız ters örgü sırası çalışabilirsiniz veya düz örgü sırasıyla bir tam sıra çalıştıktan sonra yaka parçanızı reglan köşelerinden ayırmak suretiyle, gerekiyorsa yaka düşürmesi de yapmak suretiyle kazağınızın beden bölümündeki çalışmanızı başlatabilirsiniz. Ve böylece gerek başlangıcı gerek bitiş sırası son derece elastik olarak hazırlanan hazır yuvarlak yaka çalışmamızın sonuna gelmiş olduk. Kullandığınız ipin kalınlığı muadil olarak kullanacak olduğunuz şişin kalınlığına bağlı olarak aynı sayılarla dahi çalışsanız yakanızın ne kadar farklılık gösterebileceğini de bilvesiyle gözlemlemiş olalım. Yaka düşürme çalışmasını yapmak istiyorsanız takip eden sıralarınızda daha önce birlikte ele almış olduğumuz yaka eğimi ve yaka örülüşü videolarını da izlemek suretiyle fonda görmekte olduğunuz yukarıdan aşağıya reglan köşelerden arttırılarak çalışılan ve yaka eğimi verilmiş kazak çalışmasında olduğu gibi ilerleyebilirsiniz. Çalışmış olduğumuz yakamızı da bir kez manken üzerinde gözlemlemiş olalım.
Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Çünkü bu ve benzeri pek çok çalışma uygulamaktayım ve mutlaka aralarından benim size ulaştıramadıklarım ya da sizin gözünüzden kaçmış olanlar mevcuttur. Benzer çalışmalarda buluşmaya devam edelim.